Merhaba arkadaşlar, ben Ergen. Bugün sizlerle birlikte çekiliş var. Ama oha diyeceksiniz. Bu hesabı size vereceğim. Çaktırmayın. Neden çekiliş var dedim arkadaşlar. Çekiliş var. Ama hakkımda okursanız 250 abonede. 250 abone olalım. Bu hesabı size vereceğim. O zamana kadar bunu en az bir 4500 4000 işte 4000 5000 yapmış olurum. 250 abone kadar yapmış olurum. Ama siz zıbanırsanız aboneye, yani o da mümkün olamayacağı için arkadaşlar şimdi şartlarımı söyleyeceğim. Bu hesabı size çekiliş yapacağım. Siz zaten şaşırmanız biliyordur. Çekilişi yapacağım. Şartları söylüyorum. Montaj yapmayacağım. Bu arada yarın video gelecek. Şu an 12'de çekiyorum. Arkadaşlar ilk şart bu videoya 20 like gelmesi lazım. Bir de kanalımızın 250 abone olması lazım. Çünkü hakkında da öyle bir şey var. Fark ettiyseniz. Arkadaşlar 250 abone çekiliş. 500 de var. Bir de 1000 de var. Arkadaşlar çekiliş yapacağım. Hesap çekilişi. Bunu yapacağım. Ama dediğim gibi şartlarımı yerine getirin. Size çekiliş. Şimdi bir el oynayalım. Evet. Usta çekilmiş var. Evet, çok güzel. Mükemmel. Acunuz biz. <laughs> Arkadaşlar burada canlı yayın çekeceğim. Bunu bilin. Canlı yayın yapacağım. Ya. <laughs> Bu ne ya? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Arkadaşlar duyuru vardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çekiliş yapacağım. İyi günler. Bye bye.